Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve üç bin dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamayı ve güzel yatırımlar almayı deniyor olacağız. Sizler de burada oynayıp katlamak isterseniz eğer promosyon kodu kısmına tıklayıp buraya NEKEC yazıp uygula derseniz eğer hocam yüzde on ekstra ve yetmiş centlik bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Yani otuz T L bedava bakiye alıyorsunuz hocam. Aynı zamanda burada yeniden doldur kısmına da geliyorsunuz. Buraya da yapabilirsiniz aynı işlemi. NEKEC yazıp uygula ya da apply dersiniz hocam. Buradaki yeşil butona basarsınız. yüzde on ekstra alırsınız. Yani bin atarsanız yüz, beş yüz atarsanız elli, iki yüz atarsanız yirmi, bir atarsanız on sent, on atarsanız bir sent. Üst veya alt limit yok. NEKEC kodunu kullanın yeter ve yetmiş centlik yani otuz liralık bedava bakiyenizi de alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kartından, kriptosuna, skin'in hediye kartına, swap'ine, paparasına, payfix'ine, cartına, curtuna tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de oynamak isterseniz buraya gelip NEKEC kodunu uygulayıp bonusunuzu almayı unutmayın. Ayrıca her video olduğu gibi bu videomuzda da bir çekiliş var. Hellcase'le beraber başlattığımız. Sizler de bu çekilişe katılmak isterseniz videonun açıklamasındaki linkten gelin hocam. Burada yazan kodla minimum üç dolar veya üzeri bir depozit yaparsanız hem yüzde on ekstra bonus alıyorsunuz hocam. Bir de Twitter'da paylaşırsanız burada gördüğünüz elli dolarlık çekilişe katılma şansınıza sahip oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi on üç gün süresi var ve yirmi dört tane de katılımcımız var. Sizler de burada katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. elli dolarlık skin belki de size çıkar. Kimse bilemez bunu. İki tane birbirinden güzel skin veriyoruz. Ve her video son olduğu gibi bu videoda Discord sunucumda çekiliş başlattım. Sizler de oradaki çekilişe gelip ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Tek şart depozit atarken NEKEC kodunu kullanmak. Başka herhangi bir ücret istemiyorum. Yani NEKEC kodunu kullanmak da ücretsiz zaten. Ekstra bonuslar alıyorsunuz. Şimdi hazırsanız hocam videoya geçelim. Evet, Dustin botu geldi hocam. Buradan bize güzel bir şey öder inşallah diye düşünüyorum. Haydi güzel bir şey çekelim. Haydi. Başa baş başladık. Güzel. Başa baş güzeldir hocam. Tamam, gene adam öne geçti ama toplayabileceğimiz bir kıvamda olduğu için hiçbir şey demiyorum. Tamam, çok güzel hocam. Bayonet Doppler'ı çektik tertemizinden. Bakalım bizi kesti mi kesmedi mi? Gayet güzel bence. Haydi aldık aldık aldık. Buradan da vermeyiz artık. Çok güzel. Burada gördüğünüz gibi Doppler'lar vesaire var. Bunları satmayalım şimdilik. Bakalım iki bin sekiz yüz altmış yedi dolar peylemiş bize. Gayet güzel hocam. Ben şimdi bunları elemeyeceğim. Bunlara bir dursun aslında kafi. bin sekiz yüz doksan dolar. Neredeyse bir buçuk katı iki katı yaptı hocam bize, kafi denilebilir. Ama az daha devam edelim. Az da kasa açalım. Diamond kasası. Güzel bir şey alır mıyız acaba? Şuradan bir filtrele diyeyim. Şurada bayağı da çıkaran var. Bir beşli basacağım hocam. Olmadı bunlara bir de upgrade. Aa, çok güzel. Case ardında kaydın. Çok güzelsin hocam. Buradan da tertemizinden katladık. Bakalım yüz seksen, yüz yirmi üç, doksan bir, kırk altı ve bin yüz kırk yedi dolar olmak üzere bin beş yüz yirmi sekiz dolar. Bunların hepsini sat dedim hocam. Bence bu videoluk bu kadar yeter. Daha yüksek katlamayacağım çünkü neden dersiniz hocam? Şimdi zaten bir buçuk katı aldık. bin beş yüz dolara yakın bir profit ettirdi. Kasadan da alacağımız kar beş yüz altı yüz dolar kar aldık. Bundan sonra zarar ettirmeye başlayabilir. Bundan sonrası video kısa olmasın diye ekstra olarak şey açacağım hocam. Böyle küçük battle'lara gireceğim. Ama yüksek battle açmayacağım çünkü alacağımızı kar yeterince aldık, fazlasıyla aldık yani. Sağ olsun bize vereceği kadarını verdi. Katıldınız diyor ama ben katılmadım oğlum böyle bir şeye. Senin kafan mı iyi lan kardeş? Şu iki binliğe de girmek istemiyorum. Yani alacağımızı aldık. Ödeyeceğini ödedi.
Allah razı olsun. Kafi hocam. Buradan ne denenebilir başka? Eternal kasasından bir beş tane denenir mi? Şöyle beş yüz dolara üç kişi bir ve bir başlattım hocam. Belki öder hocam. Botları çağırdım. Şöyle güzel bir ödeme alırsak tadından yenmez olur. Burada bize öderse deli dehşet olur. Ben uğurlu emojimi attım. Önde başlar mıyız? Adam bizim iki katımızı çekti. Ama biz alırız ya, bence buradan dönmeyecek bir şey değil. Haydi dönersin hocam ya. Dönersin hocam ya. Çok aman aman bir fark yok. Güzel bir şey çekti mi bizde de. Ya Print Stream ya Kill Confirmed yakıştı mı sana? Yakıştı mı sana hocam? Yakıştı mı ya? Adam aldı ya. Yapacak bir şey yok hocam. Adam güzel ödemeyi aldı. Yani bence kafi ama bakalım güzel bir başlatan var mı? Niye böyle bug'a giriyor çözemedim onu ama. Şuradan başka ne açabiliriz hocam? V I P, Fearless, Cart Curt. Burada bir tane kasa vardı ha. Premium. Premium'dan bir şey açabiliriz. Hocam bak burada weapon kasası açmak isterseniz mesela yüz yirmi dolarlık oluşturalım mantığını anlatayım size. Mesela üç tane açtım ya. Bunu iki kişi başlatın hocam, tamam mı? Kazanan kişi içinden hep aynı şey çıktığı için bak mesela göstereyim, biz alırsak ya da o alırsa da fark etmez. Bak mesela yüz yirmi dolarlık koydum, büyük ihtimalle iki yüz kırk dolar civarlarında bir şey alacak biz ya da o adam, kim alacaksa. Bak şimdi hocam demek istediğim otuz dörde otuz, otuz dört otuz, otuz iki, otuz bir hep bu civarlarda çekiyoruz, tamam mı? Şimdi mesela otuz, otuz, altmış, altmış dokuz. Şimdi biz iyi bir şey çekmezsek adam alacak ama aynen. Büyük ihtimalle adam aldı hocam. Aynen. Bak kaç almış? yüz doksan altı, iki yüz civarı. Ya yaklaşık bu kasa kaç koydunuz? iki yüz dolarlık açtınız. üç yüz seksen ya da dört yüz o civarlarda bir şey peyler. Ne koyarsanız iki katını peyler. Bir de ayrıyetten videoyu bitirmeden şurada etkinlikten topladığımız jetonlar varmış. Bunlarla da skin oluşturucumuzu da yine skinimizi oluşturalım. Buradan Odin diyelim, hepsi diyelim, skin'i oluştur dedik. Bir tane iki buçuk dolarlık monkey verdi. Bir sağlık olsun. Burada level ranking falan varmış. Bunlar neymiş? Bunları inceleyelim az. Oo, level atladığımız için bize bayağı bir vartak falan vermiş. Level yirmi birden öncesini niye göremiyoruz ki? Niye level birden öncesini göremiyoruz hocam? Ha, yüzde promo kod veriyor. Bunu da calim dedim. Bu neymiş hocam? Tamam. Vartak alıyoruz herhalde. Bir tane kasa aldık. Oo, bayağı şey var ya. Topla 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 topla, indir hocam. İndir hocam. Get boosted ne? Parayla boost mu basabiliyoruz? Dayım sen kaç X P'sin lan? üç milyon dört yüz X P ha. Bakalım burada Türk var mı? The Grak bilmem ne bilmem ne. Biz kaç X P'deyiz? bir milyon yedi yüz. İyi lan. Get boost desek. Booster. Booster alabiliyoruz. Booster alabiliyoruz. elli dolarla yüz x booster alabiliyoruz yedi günlük falan. Güzel hocam. Burada gördüğünüz gibi mesela oynuyorsunuz, bu listeye girerseniz mesela burada üç yüz, yüz ya da işte yüz gibi yine, e, şeylere bedava bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Şu kasayı da alalım. Bakalım profile ücretsiz kullanın demiş. Bastık hocam. Hızlı geç yaptım. Ne verdin? sıfır sekiz. Hiç yoktan iyidir. Envanterde hiç biriken bir şey yok. Ajanlar kısmında ne oluyordu? Tam ben ayıkamadım. Hmm, bu ajanlara ne oluyordu hocam? Ha, bunlarla da herhalde şey kasabiliyoruz yine aynı şekilde. Tamam. Güzel ya hocam, güzel. Yeni sistem getirmişler, o da güzel olmuş. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Bay bay.